Hep tersini yapıyormuş gibi davranacaklar ama zihnini karıştırmak, hayatını mutsuz kılmak için ellerinden geleni arkalarına koymayacaklar. Aslında ne olduğunu görmemen, anlamaman için tüm yeteneklerini ustaca kullanacaklar. Sözüm ona nezaketlerini, desteklerini, uyuşturan, akıl çelen sözlerini soluduğun havaya dahi karıştıracaklar. Fark etmeden zehirlemeye çalışacaklar seni. Abartılmış, gerçek dışı övgülerle belki dengeni kaybetmene neden olacaklar. Sana her sıkıntında yanındayız sözü verecekler ama aslında çare diye sunduklarıyla seni daha fazla zehirlemeye çabalayacaklar. Asıl niyetlerini, toksik hallerini tüm görünür sözlerinde ve davranışlarında gizleyecekler. Bu konuda her geçen gün daha da mahirleşecekler, ustalaşacaklar. Ama tedbiri elden bırakmayacaklar ve gizlenmek için her seferinde sana daha hoş görünecek, cazip gelecek davranışlara, sıfatlara bürünecekler, sözcüklere sarılacaklar. Aldanman için her yolu deneyecekler. Seni zehirlemek için her yöntemi kullanacaklar. Seni sözüm ona samimi söylem ve eylemlerle kendilerine önce yakınlaştıracaklar, sonra alıştıracaklar. Ve tabii böylece gerçek yüzlerini görmeni engelleyecekler. Tek amaçları her derdinde yanındayım yalanına seni ikna etmek olacak. En mutlu, en keyifli anlarında fark etmeden zehirleyecekler seni. Mutsuz anlarında zihnini iyice karıştıracak, belki kafanı telafi edemeyeceğin şeyleri yapmana neden olacak düşüncelerle dolduracaklar. Hayattan soğuduğunda ya da güçsüz, zayıf hissettiğinde, hayattan olumsuz etkilendiğinde sözüm ona yardım edermiş gibi gizlice ve artan bir dozda seni daha da hasta edecekler. Belki başka hatalar yapmana da neden olacak sözüm ona öğütler verecekler. Önce seni iyice zaaflı, güçsüz kılıp sonra yeni mutsuzluklara düşmen, belki kendini kaybetmen için sana sözde çözümler sunacaklar. Ayağa kalkma, dirilme, yaşama gücünü yok etmeye çalışacaklar. Sözde yakınlıkları, destekleriyle seni kendilerine karşı uysal, korunmasız ve zayıf hale getirecekler. Belki daha depresif, yavaş hareket eden, tek başına harekete geçmekte zorlanan birine dönüştürecekler. Her sözde yardıma geldiklerinde seni daha fazla zehirleyecekler. Sadece her sözde yardıma geldiklerinde seni daha fazla zehirleyecekler. Sadece kendi isteklerine göre kurgulamaya çalışacaklar seni. İçinle, yüreğinle, kendinle bağlantı kurmanı engelleyecekler. Öyle saçma şeylerle meşgul edecekler ki seni. Doğruyu, gerçeği görmeye, analiz etmeye ve yapmaya ne zamanın ne takatin kalacak. Sana sürekli zevk tavsiyesinde bulunacaklar. Zevkle, hazla uyutacaklar. O ara senden aklını alacaklar yavaş yavaş zamana yayarak. Gizli bir itaat ettirme peşinde koşacaklar hep. Reddedersen sana nefret, öfke, düşmanlık kusacaklar. Korkuyu büyük bir silah olarak kullanacaklar.
Hayatını kurmaya ve yönetmeye talip olacaklar. İçindeki sesi susturacaklar. Amaçlarını hep saklayacaklar. Planlarına ne olursa olsun devam edecekler. Hedefleri sana sahip olmak. Sen kendilerine itaat edene kadar devam edecekler. Tek amaçları kendi egolarını doyurmak, zenginleştirmek olacak. Asla sana verdikleri nasihatları kendi hayatlarında uygulamayacaklar. Çünkü tek dertleri sömürmek. Onlara itiraz ettiğinde sana bakışları değişecek, göreceksin. Hatta seni türlü yalan ve oyunlarla herkese düşman edecekler. Herkesten ayıracaklar. Hayatının tüm yönlerini kontrol edip sana ne düşüneceğini ve nasıl düşüneceğini söyleyebilmeleri ve istediklerini uygulatabilmeleri için bu şart. Sinsi planlarını sana hissettirmeden sözde yol gösterecekler ve kendi kendine karar verdiğine inanmanı sağlayacaklar. Arada başkalarıyla yaşadığın problemlerde sürekli düşmanlığı körükleyecekler. Sana sahiden iyi gelecek birileri ortaya çıktığında onu alay, karalama ve iftirayla yok etmeye çalışacaklar. Kalbini, vicdanını, merhametini, adaletini, edebini parçalayıp kendini, etrafını yavaş yavaş öldürmeni izleyecekler. Bunun için iki güçlü silah kullanacaklar. Nefret ve öfke. Nefret ve öfke seni kör edecek. Nasıl onların oyuncağı olduğunu sana göstermeyecek. Bu körlük yüzünden belki seni çok sevenleri, iyiliğini düşünenleri kıracaksın, öldüreceksin olur olmaz sebeplerden. Onlara karşı geldiğinde ateşe körükle gidecekler ve seni onların etkisinde onca zaman yapıp ettiklerinden vurmaya, boğmaya çalışacaklar. En çok ama en çok bunu yapacaklar her sıkıştıklarında. Çünkü iyi gizlendiler yıllarca ve sen onlara kandın, izin verdin. Bil ki nihai hedeflerine ulaşana kadar asla durmayacaklar. Seni korku ve öfke içinde yaşatmaya devam edecekler. Sana yanlış öğüt ve tavsiyeler verecekler. Senin mutsuzluğundan beslenmeyi sürdürecekler. Bunu sürekli kılmak için sahip oldukları tüm yetenekleri, bildikleri tüm yöntemleri kullanacaklar sonuna kadar. Seni kendiliğinden, hayattan soğutacaklar, bıktıracaklar. Gerçekleri her daim saklayacaklar. Çünkü asla bilmemen gerekiyor. Bir illüzyonist olarak seni oyalayacaklar. Adım adım hedeflerine ilerleyecekler. Seni kontrol etmek için türlü oyunlara başvuracaklar ve sonunda senden özgürlüğünü çalacaklar. Kandıracaklar. Seni sonsuza kadar esir tutsak edecek, belki borçlu hissettirecek şeyler yapacaklar. Büyüyü bozup uyandığında, gerçekleri gördüğünde türlü şeylerle suçlayacaklar ve sana uydurma yeni bir sürü hikaye anlatacaklar. Duygularını fark etmeni, yönetmeni engelleyip kendileri için kullanacaklar. Onlara karşı ayaklandığında seni ezme planları yapacaklar. Çünkü bunca zaman gerçeği göremeyen uyuşmuş sen ayağa kalkmakta, takatini toparlamakta çok zorlanacaksın. O yüzden şimdiden yakın tehlikelere karşı gardını iyi al, diri kal.